Bu parçada asıl vurgulanmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Çağın en büyük sorunu insani duyarlılığın yitirilmesidir. Artık kimsenin yüreği titremiyor. İnsanların öldürülüşünü, savaşların getirdiği katliamları canlı yayınla izleyenlerin kılı bile kıpırdamıyor. Sokaklarda kıvranarak ölen kedi ve köpekler kimsenin umrunda değil. Hava, su, toprak ölüyor. Böyle olmasına karşın insanoğlu ürkütücü bir aymazlık içinde. Metne baktığımız zaman çağın en büyük sorununun insani duyarlılığın yitirilmesi olduğu ifade edilmiş ve arkasından örneklerle bu ifade desteklenmiştir. İnsan psikolojisinde yaşanan olumsuz gelişmeler hemen etkisini gösterir. Burada insan psikolojisine dair herhangi bir ifade yer almıyor. Olumsuz olaylara karşı duyarsızlık çağın en büyük sorunu cümlesi metni tam olarak özetleyen ifadedir. Bu durumda cevabımız B şıkkıdır. Güncel sorunlara fazla yoğunlaşılması insan psikolojisini bozar. Burada herhangi bir yoğunlaşmaktan da ve insan psikolojisinin bozulmasından da bahsedilmiyor. İnsan kararlı ve tutarlı olarak doğadaki varlığını sürdürebilir. Burada doğadaki varlığını sürdürmeye dair, nasıl olmasına dair herhangi bir metin okumadık. İnsanın zorlu yaşamı onun hayata karşı duyarsızlığına neden olur. Buradaki duyarsızlığın zorlu yaşamdan kaynaklandığına dair de metinde herhangi bir şey söylenmemektedir. Cevabımız B şıkkıdır.